Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhterem kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif ayımızın 10. sabahı Hatay Reyhanlı Lojistik Merkezi'nden bütün Lâlegül TV izleyenlerine selam ederiz. Kardeşlerimiz Kıyamder yönetiminden bu sabah Ramazan-ı Şerif'in 10. günü Allah nasip ederse buradan Urfa'ya, Akçakale sınır kapısına, oradan Tel Abyad bölgesine hareket edecekler. Beraberlerinde 240 adet gıda kumanyası ve Kur'an-ı Kerimler getirecekler. İnşallah gün içerisinde öncelikle medresemizde okuyan talebelere ve onları okutan müderris ve müderriselere, yine aynı bölgede 120 tane Kur'an halakasında müderrislik yapan hocalarımıza bu kumanya emanetlerini ulaştıracaklar. Gün içerisinde kurbanlar kesecekler ve kurban etlerini bölgede dağıtacaklar. Yine aynı gün içerisinde o bölgedeki müderris ve müderriselerin maaşlarını bizzat kendilerine takdim edecekler. Okuyan talebelerin ailelerine nakdi yardımda bulunacaklar. Yine o bölgede Kur'an-ı Kerim dağıtımı yapacaklar. Ve yine o bölgede medresemizde akşam talebelerle beraber iftar sofrasına misafir olacaklar. Bu kardeşlerimiz Kıyamder yönetiminden, aynı zamanda Tel Abyad sorumlusu olan kardeşlerimiz, Ramazan-ı Şerif ayı boyunca da özellikle medresemizde okuyan bütün talebelerimize, son 10 gecede itikafta kalanlara da her gün günlük olarak iftarlarını verecekler. Allah-u Teala Hazretleri bu hayırların oluşumuna katkı sağlayan bütün hayır sahiplerinin hayırlarını kabul eylesin. Daha nice nice hayırlara sizleri de bizleri de muvaffak eylesin. Muhterem kardeşlerim, başı rahmet olan 10 gün inşallah bugün itibariyle geride kalıyor. Allah Azze ve Celle rahmetinden müstefid eylesin. Önümüzdeki 10 gün ortası mağfiret. Allah-u Teala Hazretleri cümlemizi bu 10 gün içerisinde affımıza vesile olacak hayırlı amellerde muvaffak eylesin. Son 10 gece malumunuz Kadir Gecesi'nin de arandığı son 10 gece cehennemden beraat geceleri. Bu hayırlar vesilesiyle Allah Azze ve Celle hem müebbet hem de muvakkat olan cehennemin narından hepimizi azad eylesin. Gününüz mübarek olsun. Kardeşlerimizin de seferi mübarek olsun. Kardeşlerimizi Urfa Akçakale'ye, Tel Abyad'a uğurluyoruz. Hatay Reyhanlı'dan, Kıyamder Lojistik Merkezi'nden bütün hayır sahiplerine selam ederiz. Allah'a emanet olun.
Seferiniz hayırlı olsun. Seferiniz mübarek olsun. Evet. Hayırlı seferler arkadaşlar.
Kıyamder Lojistik Merkezimizden çıkmış bulunmaktayız. Yolculuğumuz Urfa Akçakale'ye, oradan da Tel Aviv'e geçecektir. Rabbim yolumuzu açık eylesin. Kazası belası gitmeyi nasip eylesin inşallah.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Tel Abyad'daki Abdullah bin Huzeyfe Es-Sehmi Medresesindeyiz. Şimdi buradaki kardeşlerimizin iftariyeklerini getirdik. Birazdan onlarla beraber iftar açacağız. Allah bu iftarlıkları gönderenlerden Allah razı olsun. Kendilerini nice hayırlara muvaffak kılsın.
اللهم هنئ الآكلين واخلف على الباذلين. اللهم يا أرحم الراحمين، لك صمنا وعلى رزقك أفطرنا. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. اللهم اكتب لنا ثواب الصيام، اللهم اكتب لنا ثوابه يا رب العالمين. اللهم شافي وعافينا يا رب العالمين. اللهم هنئ من أكل من هذا الطعام ومن أنفق عليه، واجز عنا خيرا من أنفق عليه. اللهم واجز عنا kıyamder خير الجزاء. اللهم وارحم شيخهم الشيخ سعيد، وبارك في همم أشياخهم الآن. اللهم بارك فيهم يا رب العالمين، وأعلي هممهم لنصرة دينك وقضايا الأمة. اللهم بارك لنا في طعامنا وفي أرزاقنا، واقسم لنا من خشيتك وتقبل صيامنا. صل اللهم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا.
Tel Abyad'daki Abdullah bin Huzeyfe Sehmi Medresesindeyiz. Burada yatılı bulunan, medresemizde yatılı bulunan kardeşlerimizle beraber Ramazan-ı Şerif'in 11. gününü inşallah sahurunu yapıyoruz. Buradaki kardeşlerimizin elimizden geldikçe bütün ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Buna yardımcı olan hayırsever kardeşlerimizden Allah razı olsun. Kendilerini nice hayırlara muvaffak kılsın. Buradaki kardeşlerimizin Suriye'nin geleceği, ilimsiz bir şey olmaz, eğitimsiz bir şey olmaz. Elimizden geldikçe buradaki kardeşlerimizin eğitim ihtiyaçlarını, eğitim görmeleri için ne gerekiyorsa bu masrafları karşılamaya geliyoruz. Buradaki müderris ve müderriselerin ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Yarın inşallah bunların her birine birer gıda kumanyası vereceğiz. Yatılı kalan kardeşlerimiz bunlar. Bunların haricinde takribi 70'in üzerinde kız ve erkeklerden oluşma diğer kardeşlerimiz de var. Onlar yatılı kalmıyorlar. İnşallah onların yarın gıda kolilerini vereceğiz. Başka ihtiyaçları var mı hocalarıyla istişare edip görüşüp elimizden geldikçe ihtiyaçlarını ulaştıracağız. Allah hayır sahiplerinin hayırlarını kabul eylesin. Kendilerini nice hayırlara muvaffak kılsın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahabeti ecmaîn. Allahümme iftah bi hayr ve ba'du.
الطلاب بعد أن تناولوا السحور الآن عندهم صلاة الفجر، والآن سوف يصلون سنة الفجر إن شاء الله. قوموا إلى صلاة سنة الفجر إن شاء الله. توكلوا على الله، صلوا السنة.
نحن في مبيت عبد الله بن حذافة، معهد عبد الله بن حذافة السهمي في تل أبيض، وهؤلاء الطلبة يطلبون العلم ويحفظون القرآن الكريم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك فيهم وأن يجعلهم من العلماء العاملين الذين يخدمون أمتهم بإذن الله تبارك وتعالى. وجزى الله خيرا من ساهم وعلم وأطعم، وأخلف الله سبحانه وتعالى على كل من بذل ونظر إلى هؤلاء الطلبة بعين الإحسان وعين الإمداد. وشكرا لجمعية kıyamder على تعهدها وإنفاقاتها وإسهاماتها في هذا المعهد المبارك.
Mübarek Ramazan-ı Şerif ayının 11. günündeyiz. Bağışlamış olduğunuz işte akika kurbanlarını, adak kurbanlarını, sadaka kurbanlarını Allah rızası için kesilmek üzere bizlere emanet ettiğiniz kurbanlarını kesmek için burada adakçı bir arkadaşımızın yanına geldik. Birazdan buradaki adaklı kurbanlarını, işte sadaka kurbanlarını kestirip burada bu bölgede savaş mağduru, mazlum Müslüman kardeşlerimize bu etleri ulaştıracağız. Allah yapmış olduğunuz bu yardımlardan dolayı sizlerden razı olsun. Sizleri daha nice hayırlara muvaffak kılsın. Şu akılan kanlarla karşınıza çıkacak kaza ve belaların hepsini def-u ref eylesin inşallah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.
Bizlere emanet edilen 8 adet kurbanı kestik. Birazdan parçalatacağız. Bölgede ihtiyaç sahibi ailelere ulaştıracağız. Allah bu kurbanları kesmesine vesile olan, bu kurbanları bize emanet eden hayır sahiplerinden razı olsun. Kendilerini nice hayırlara muvaffak kılsın. Kestikleri bu kurbanlar sebebiyle başlarına gelecek kazalardan, beladan Rabbim kendilerini muhafaza eylesin. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kesilen etlerimizi burada 1 kiloluk paket haline getiriyoruz. Sağ olsun abilerimiz bunları hazırlıyor. Allah razı olsun. Ve birazdan bunları ihtiyaç sahibi kardeşlerimize ulaştıracağız. Medresedeki talebelerimizin ihtiyaçları için müderris ve müderriselere vereceğiz. Ve rahmetullahi ve berekatuhu.
السلام عليكم.
Ders, tarih dersindeler.
درس تاريخ.
Buradaki kardeşlerimiz. Bazılarının büyüklerini görebilirsiniz. Onlar çocuklarla beraber burada Kur'an dersi görüyorlar. Allah razı olsun kendilerinden. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
شو عندكم قرآن؟ مين بده يقرأ لنا؟ صيحوا صيحوا.
Buradaki kardeşlerimiz de Kur'an dersini görüyorlar. Bu sınıflarımız böyle.
اقرأ.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر.
يعطيك العافية.
Burayı, bu medrese bu sene açıldı. Burada Suriye rejimi döneminde de çok toplum cahil bırakılmış, eğitim seviyesi çok düşük bir haldeydi. Yani bu sene içerisinde bu kardeşlerimiz bu kadar hızlı bir şekilde ilerlediler. Allah buraya destek veren kardeşlerimden razı olsun. Geçelim.
Ders İngiliz.
إنجليزي. English. الشيخ بسام إنجليزي.
Baştan.
<laughs>
<laughs> Burada da yabancı dil dersi veriliyor buradaki kardeşlerimize.
شلون بالإنجليزي؟ هتفهموا شيء ولا لا؟ لسه عم نحط لكم التركي.
إن شاء الله أحسن شيء.
إن شاء الله إن شاء الله، الله يعطيكم العافية.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
السلام.
Evet.
فقه، أحكام الحج.
Fıkıh. Ahkam-ı İnşallah.
إن شاء الله الله يرزقنا الذهاب إلى الحج
Fıkıh dersini buradaki kardeşlerimiz görüyor. Şu an hac mevzusunu işliyorlar. 2019 en son hacden sonra 2020'den beri hac, bu koronavirüsten beri yasak. İnşallah dua edin, hac açıldı. Bu sene <laughs> hacca gideriz Allah'ın izniyle.
إن شاء الله.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Suriye'nin Tel Abyad bölgesinden Kıyamder ailesine ve bütün hayır sahiplerine selam ederiz. Hatay Reyhanlı Kıyamder Lojistik Merkezi'nden aldığımız kumanya yardımlarını Suriye'nin Tel Abyad bölgesine getirdik. Burada Abdullah bin Huzeyfe Es-Sehmi Medresesi'ndeki müderris, müderrise ve talebelere kumanya yardımı yapacağız. Ve bölgede ihtiyaç sahibi savaş mağduru Müslüman kardeşlerimize de geri kalan kumanya yardımlarını ulaştıracağız. Kesilen etlerimizi de medresemizin aşevine ve burada ihtiyaç sahibi olan insanlara ulaştırdık. Allah hayır sahiplerinden razı olsun. Kendilerini nice hayırlarını muvaffak kılsın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: أحب الخلق إلى الله أنفعهم لعياله. وها نحن نقدم لطلابنا سلة غذائية مقدمة من جمعية kıyamder، جزاهم الله خيرا وبارك الله فيهم في رمضان المبارك في معهد عبد الله بن حذافة السهمي فرع تل أبيض. نشكرهم على هذه السلة ونشكرهم على ما يقدمونه لمعاهدنا كافة، ونسأل الله أن يرحم شيخهم الشيخ سعيد وأن يقوي أفراد الجمعية وعلى رأسهم الشيخ إمرة حفظه الله. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يعافي شيخ الجميع الشيخ محمود أفندي، وأن يبارك في شعب تركيا المسلم عموما. والسلام عليكم ورحمة الله.
Medresedeki müderris, müderrise ve talebelere erzakları ulaştırdık. Şimdi diğer bölgelerdeki savaş mağduru çadırlarda yaşayan ihtiyaç sahibi ailelere kumanyalarını ulaştıracağız. Allah razı olsun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Suriye Tel Abyad bölgesindeki Türk personeline dağıtılmak üzere bir adet Kur'an-ı Kerim ve de Mahmud Efendi Hazretlerimizin tefsirli meali olan Kur'an-ı Mecid'i hediye etmek üzere hocamıza, Hüsam hocamıza teslim ediyoruz. Allah kendilerinden razı olsun. Teşekkür ederiz.
Suriye'nin Tel Abyad bölgesindeki Abdullah bin Huzeyfe Es-Sehmi Medresesi'ndeki müderris ve müderriselerin maaşlarını her ay rutin olarak, düzenli olarak kendilerine ulaştırıyoruz. Allah bu hayırlara vesile olanlardan razı olsun. Kendilerini nice hayırlara muvaffak kılsın. Selamun Aleyküm.
شرف شيخ رزوق.
جزاكم الله خيرا.
وقع شيخ محمد.
وقع
Tamam.
شيخ رزوق وقع.
Şeyh Razuk.
أول اسم. شرف هي إن شاء الله الرحمن. يا رب.
Ayrıca buradaki servis araçlarımızın her ay düzenli olarak yakıtlarını ve hocalarımız da Suriye'nin diğer bölgelerinden geldiği için onların da ev kiralarını da biz Allah'ın izniyle karşılamaya çalışıyoruz.
هذا شو هو؟ تمام.